Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere dünyanın farklı yerlerinden ilginç geleneklerden bahsedeceğim. Hazır mısınız? Japonların %72'si neden toplu taşımada sessiz kalıyor biliyor musunuz? Saygıdan. Japonya'da toplu taşımada sessizlik saygının bir göstergesi. Hatta telefonlarını bile sessize alıyorlar. Hindistan'a geçelim. Orada birçok kişi elleriyle yemek yemeyi seviyor. Yemekle daha derin bir bağ kurduklarını düşünüyorlar. Fransızlar ise yemeklerin tadını saatlerce çıkarıyorlar. Bazı öğle yemekleri 2 saat sürüyor düşünsenize. Güney Kore'de ise Güney Kore'de ise birini bilmek saygılı bir konuşma için çok önemli. Gördüğünüz gibi dünya büyüleyici geleneklerle dolu. Sizi en çok hangisi şaşırttı? Yorumlarda benimle paylaşın, videoyu beğenin ve daha fazla kültür keşfi için abone olun.